Akif Yaman'la birlikteyiz. Akif Yaman, maçın başlamasına bir iki dakika kaldı.
Evet. bir ikiden çok var ya.
Neden?
Eksik takım. Rakip.
Rakip geçen hafta da eksikti. Buradan bir duyuralım o zaman. Kara Kuğularlı oyunculara. Maçlara erken gelsinler.
İnşallah. İnşallah. Bir dahaki maç erken gelirler.
Ne bekliyorsun bugün?
Ha, inşallah galip geliriz. Nasip.
Geçen hafta bir puanla başladınız.
Vallahi öyle oldu. Bir puan aldık geçen hafta. Bu hafta inşallah üç puan alır, dört puana yükseliriz.
Grupta grubu bir değerlendir.
Vallahi grup gayet bu sene genelde böyle. Yani gayet dengeli takımlar. Hepsi birbirini yenebiliyor ki bu hafta gösterdi. altı puan olan takım yok yani şu anda. Tabii Karakuğular bir sene sonra olacak tek. Bu sene lig gerçekten çok çekişmeli. Biraz daha sert geçen senelere oranla. Öyle. Bu kadar.
Tam başarılar diliyoruz Wonkara'ya.
İnşallah.
Üçüncü şampiyonluğu olacak mı?
Teşekkür ederim. Nasip. Bakalım.
Bu sene Wonkara formasıyla çıkmıyorsunuz. Onlara dikkat ettik.
Ya bu sene ya formalar, çünkü yeni gelen arkadaşlar var.
Orient Spor var.
Onlara forma yoktu. Hepimiz aynı formada olalım dedik. O da Orient'te fazla forma vardı. Onları aldık. Yani olay bu.
Tam başarılar diliyoruz Wonkara'ya.
Teşekkür ederim.
Evet Enes, birazdan maçınız var.
Kameraya mı alıyorsun hocam?
Kamerayı alıyoruz. Bugün defansta göreceğiz herhalde seni yine.
Bugün işler karışık. Defansta da olabilir, kalede de olabilir.
Geçen hafta Kanak Atak'a göz açtırmadın. Gol yemediniz. Bu hafta ne olur?
Evet, geçen hafta takım sağlamdı. Bakalım bu hafta yine zor bir maç olacak.
Fatih!
Ama alabiliriz de yenilebiliriz de.
Fatih!
Şu an belli değil. Maç başlayınca göreceğiz.
Tamam, başarılar diliyoruz o zaman.
Eyvallah, sağ ol.
Bir daha at. Orhan. Nerede bir sürü top vardı ya?
Evet, Fatih Elibol. Golcü futbolcu Fatih Elibol. Bu hafta ne olur?
Röportajı fotoğraf çekiyorsun. Bu hafta ne olur? Belli olmaz yani. İki takım da denk. Bakacağız.
Gol var mı?
İnşallah. İnşallah. Elimizden geleni yapacağız bakalım.
Gruplar nasıl?
Gruplar tabii tehlikeli.
Bir puanla başladınız.
Tehlikeli tabii yani. Aşağı yukarı eşit gidiyor şu an. Dengeli gidiyor yani.
Bu maça üç puan için mi çıkıyorsunuz?
Tabii üç puan. Başka çaremiz yok şu an.
Tam başarılar. Evet Mürsel, yeni transfer Wonkara'ya.
Evet hocam.
Bu sene Yeşil Tuna'yı niye göremedik sahalarda? Geçen sene çeyrek finalde mücadele ettiniz. Çok da iyi bir takımdı. yirmi sekiz gol attınız, altı gol yediniz.
Yok ya. <laughs> O kadar olmuş mu?
Yani büyük ihtimalle öyleydi. Çok ligin en az gol yiyen takımıydınız.
Valla aa, biraz ne bileyim karışıklık oldu ya. Arkadaşlarım bazıları farklı takımlara transfer olunca e, biz de yeni bir takım oluşturalım. Daha güçlenelim diye.
Wonkara daha da güçlendi bu sene bu transferlerle.
Ankara. Yani öyle inanıyoruz. İnşallah öyledir.
Bugün ne olur? bir iki dakika sonra maç başlayacak.
Ee, inşallah tabii kazanmak için çıkıyoruz.
Başarılar diliyoruz o zaman.
Teşekkürler.
Mahsun oynayıp geliyor.
Evet, Faik'le birlikteyiz. Faik, bu hafta üzücü bir skor var.
Evet, maalesef.
Daha ilk yarı bitmedi ama üç sıfır oldu şu an.
Maalesef durum çok kötü. Belki dörde beşe doğru gidecek.
Seni niye kenarda görüyoruz?
Ee, ben artık benden bu kadar. <laughs> Bu kilo öyle bu kadar.
Şimdilik yedekteyiz.
Liderliği devredeceksiniz bu skorla Wonkara'ya.
Öyle mi oluyor?
Öyle olacak. dört puana yükselecekler.
Ama biz bakmayacağız yani bunun arkasına.
Hedefiniz?
Hedefimiz tabii ki en azından ikincilik. Birincilik olmasa da ikincilik. Herkese kapışacağız gibi.
Başarılar diliyoruz.
Sağ ol.
Çayla gelmişsiniz buraya.
Evet, sağ olsun filozof Yavuz. Şey ve birasıyla birlikte.
Yavuz seni de kenarda görüyoruz. Neden? Yani as oyuncular kenarda.
Hocam şimdi yanlış anlaşılmasın yani sistemim kulüp yönetimine, lakin yanlış politikalar izleniyor. Hem transfer politikaları hem de teknik anlamda.
Evet, Muhammed Sağlam da var sizde ama yani yedeklerde bile görünmüyor şu an.
Şu anda sahada kendisi.
Sahada mı?
Evet.
Sonradan girmiş o zaman.
Sonradan girdi. Faik'in yerine girdi.
Bir de kara, Karakuğuların bir geç gelmeye alışkanlığı var.
Evet hocam şimdi heves bırakmıyorlar. Oyunda hırs bırakmıyorlar. Zırt içeridesin, zırt dışarıdasın. Şimdi bir yerde
Hocam anet takımdık. Ha? İçerisi dışarısı yok.
tabi artı kamuoyu da yıpratmaya çalışıyor.
on bir kişilik kadrosuyla
Fenerbahçe gibi herkes bize karşı. Olmuyor arkadaşlar, yani spor dostluk demektir.
on bire karşı on dört kişi kazanacaksınız herhalde yine.
Hocam dostluk kazansın ya. Buradakiler hepsi canımız ciğerimiz yani. Karşı takımda yer gelip çift aldığımız arkadaşlar bile beraber yumurta ekmek yediğimiz kahvaltılarda arkadaşlar. İnşallah.
Başarılar diliyoruz o zaman biz.
Hocam başarılar yalnız böyle söz olsun diye demiyorum yani.
gidersek.
Kavgalar çıkıyor, tartışmalar oluyor. Bunlar üzüyor beni işten açığı. Unutmamak lazım ki Müslümanların arasına giren her şey fitnedir. Arasını yapan her şey de rahmettir.
Hadi vur.
Tamam, Karakuğulara başarılar.
Hepimize inşallah.
Evet, artık Karakuğular
Deliye
En geç en geç taraftar diyorum öyle.
Paf oyuncuları artık. Adın ne senin?
Kameraya mı çekiyorsun sen? Kaç dakika çekiyor ki Zeynep Han'la?
Adın ne? Bir saat çekiyor. El salla.
Aha. Kim çıkacak?
Evet Emrullah. Maç kaç kaç bitti biz sayamadık.
Kaç? altı ya da yedi oldu galiba.
Biz sekiz olarak saydık.
Öyle mi? Doğru olabilir.
Öyle goller atanları hatırlıyor musun?
Gollere. Ben hariç herkes attı herhalde. Bir de kalecimiz hariç. Sanırım.
<laughs> Başarılar Emrullah. Akif Yaman maç sonu. Sana bir golleri atanları soralım.
Abi iki ben attım.
Hatırlıyor musun?
Bir Ömer attı. Bir Mürsel, bir Yunus. Dört, iki Fatih attı galiba.
yedi sıfır o zaman.
Altı, biri daha attı ama yedi sıfır bitti de biri daha attı. Atmadı.
Yunus Dilber, Ömer, Mürsel bir tane dışarıda.
Yunus attı. Ömer attı işte. Ha, Mürsel de attıysa tamam yedi.
Mürsel son golü attı herhalde.
Çok iyi bir skor. Wonderliga'nın en farklı skoru skorlarından biri.
Ya ikinci yarı, ikinci yarı altı kişi kalınca oyun skora gitti.
Haftaya ne olur?
<laughs> Önümüzdeki maçlar bugün Ziya Doğan gibi bugün güzel oynadık ama defansta eksikler var.
Beş forvetle oynadı.
Dört tane sakatımız var ama bunlar ben mazeret saymıyorum. <laughs> Ama sakat. İkinci yerden en çok puan toplayan takım yok.
Başarılar diliyoruz Wonkara'ya.
Ziya Doğan istifa, Trabzon şampiyon. Bunu söylüyorum ben sana.